Üçüncü ve son sorusu. İnsanın ruh edinmesinin biyolojik, psikolojik ve eterik etkileri nelerdir? Dünya yaşamı sürecinde bu belirtiler nasıl algılanır?
Biyolojisini hiç etkilemiyor. Ruhu olabilir, biyolojisinde kanser olabilir. Psikolojisi son derece denge içerisinde çünkü sebep-sonuç ilişkisinin içerisinde, sebep-sonuç ilişkisini anlayan birisi. O yüzden mutlak bir denge içerisinde. Psikolojisi o yüzden son derece normal. Ve bu dünyada da insanların psikolojisinin bozuk olmasının yegane sebebi hayatlarını anlamamaları. Ne neden yaşadığını anlıyor, ne ne yapacağını anlıyor hayatıyla ilgili. Yani hiçbir şeyin farkında değil, öylesine yaşıyor. Hayatın olayları da adamın üstüne üstüne gelince adamın psikolojisi alt üst oluyor. Çünkü sebep sonuç ilişkisi yok hayatında. Başka bir şey daha vardır herhalde.
Dünya yaşamı sürecinde bu belirtiler nasıl algılanır diye sormuş.
Ama bu belirtiler gayet fiziki anlamda nasıl algılanırsa o şekilde. Ama dediğim gibi maneviyat edindikçe kişinin hayatı olarak anlayışı bambaşka. Gerçekçi. Tam tersine bizim dünyayı bu şekilde anlayışımız tümüyle yalan gibi geliyor insana. Maneviyata geçtikten sonra gerçeği yaşadığını hissediyorsun. Ve bu dünyanın saçma sapan bir hayal olduğunu anlıyorsun.
Peki rehberim, yani maneviyatı edinmiş, daha doğrusu ruhunu edinmiş bir kişi içselliğinde dengeli olduğu için sizin dediğiniz gibi ya da işte barış içerisinde, sükunet içerisinde olduğu için içselliğinde bu dünyaya dönük etmenlere karşı da doğru tavrı takınabilecek ve sergileyebilecek gücü de oluyor öyleyse o kişinin, öyle değil mi? Yani rahatsızlık duymuyor onlardan.
Evet ama merdivenin basamaklarında ise hala ta son noktada değil. Son noktaya gidene kadar sükunetten esasen bahsedemeyiz. Gerçekten bahsedemeyiz. Çünkü maneviyatın her basamağı yeni bir bayağılık ifşa oluyor. Ve her yeni bayağılıkta kişinin o dereceye kadar edindiği her şeyde format geçirmek zorunda kalıyor. Yani sanki her basamakta tüm dünyası tekrar bir tepetaklak oluyor. Ne demek istediğimi anlatabildiysem eğer. Bu olumsuz bir tepetaklak değil bu arada. Tam tersine. Yani bir taraftan her şey karman çorman ama bir taraftan sanki her şeyi tekrardan inşa etmiş, daha anlamlı inşa etmiş hissiyatıyla bir üst seviye ediniyor. O yüzden daha bir derinlik katıyor hayatına her basamak. Ama gerçek sükunet yolun sonuna kadar olamaz. Onu da işin açıkçası tam söyleyemem çünkü yolun sonunda değil. Yolun sonunda değilim. Yolun sonunda olsam onu da açıklarım. Ama orada değilim. Orada olmadığım için de pek bir şey söylemek istemiyorum ama basamaklarda yükseldikçe o şekilde. Hep sanki geçmişte yaptığım her şey bir hiçti ve şimdi yeni bir koşuldan her şeyi yeniden formatlamam gerek hissiyatıyla. Ve dediğim gibi bu kötü bir şey değil. Bu tam tersine daha derinlik, daha bir anlayış katıyor. Yaşadığım olaylara yönelik de yaklaşımı netleştiriyor.
Belki sükunet diyebileceğimiz şey o üst safhanın inşasında bulduğumuz yeni derinlik, yeni anlayış diyebiliriz. Ama daha sonra da tekrar bayağılığımız ifşa olduğu için o sükuneti tekrar kaybetmek durumunda kalacak kişi bu şekilde.
Yani her manevi basamakta kişi yükseldikçe o kişinin karşısında mücadele edebileceği yeni bir safha geliyor diyelim. Her basamakta daha yüklü, daha büyük bir safha bu, daha büyük bir mücadele. Fakat kişinin de onunla baş edebilme gücü de aynı şekilde, aynı orantıda büyüyor diyebilir miyiz her basamakta?
Aynen. Tabii doğru çalışma içerisindeyiz elbette.